Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino devre elemanlarıyla gece lambası yapacağız. O zaman haydi başlayalım. İlk önce size ben malzemeleri sayayım. Arduino kartımızı bilgisayara bağlayacak bir mavi kablomuza ve bir bilgisayara, devre çubuğumuza, 6 kabloya ihtiyacımız var. Bir LED'e 2 tane direnci. Bu dirençlerden bir tanesi 10 kilo ohmluk olacak. Yani kahverengi, siyah, turuncu renginde. Diğer direncimiz ise 220 dirençlik olacak. Yani kırmızı, kırmızı, kahverengi arkadaşlar. Bir tane LDR ışık sensörümüze ihtiyacımız vardır. Hemen o zaman yapmaya başlayalım. Ben zaten yaptım arkadaşlar. Size böyle görüntüsünü göstereyim. Bu şekilde. Hemen size anlatayım nasıl yaptığımı. Arkadaşlar LDR ışık sensörümü bu tarafa yerleştirdim. Yani <clears throat> direncimin tam hizasında böyle dikey şekilde hizasında olacak. Tabi buradaki kullandığım direnç 10 kilo ohmluk arkadaşlar. Yani kahverengi, siyah, turuncu. Buradaki kullandığım direnç ise arkadaşlar 220 dirençlik. Yani kırmızı kırmızı kahverengi. LED'imi buraya yerleştiriyorum. LED'imin uzun bacağını dirence, kısa bacağını yeşil kabloya bağladım. Arkadaşlar. Şimdi ise kodlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kodlar bu şekilde. Ben kodları bu şekilde yaptım. Siz de bu şekilde yapın. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çalıştırmak için ışığı kapatmam gerek. Çünkü bu gece lambası yapımı. Işığı kapatınca bu ledim yanacak. Işığı açınca ise ledim sönecektir. Hemen ışığı kapatayım. Evet arkadaşlar, ışıkları kapattım ve ledim yanmaya başladı. Sizinki yanarsa doğru bir şekilde yapmışsınızdır. Yanmayanlar tekrar denesin. Şimdi ise ışıkları açayım. Evet arkadaşlar, ışığı açtım ve ledim sönmüş durumda. Sizin lediniz hala yanıyorsa bir sıkıntı vardır. Arkadaşlar ledim ışığı kapatınca yanınca, ışığı kapatıp yanınca doğru bir şekilde oluyor. Işığı açınca tekrar ledimiz kapanınca ise aletimiz harika bir şekilde yapılmıştır. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.